Cepteki tüm parayı basmadan önce erkekler amına koyayım. Oğlum ayakkabı iki boyutluya dönmüş amına koyayım. Medeniyete karışmasal sekanslar pantolon. Mide yanmasından öleceğim. Çekeyim dayı. Oba. Oğlum bu ittir bakayım.
Kanka en alttakini yapacağım.
Oğlum bu iki zaten.
Nasıl it?
Günahlar şehri Las Vegas'tayız. Midem yanıyor. Bok gibi besleniyoruz. Otel rezervasyonumuz yarrağı yemiş, o yüzden arabada uyuyacağız gibi. Ama keyifler yerinde. Oğlum ayakkabı ezilmemiş.
Oğlum.
Anası sikilmiş. İki boyutluya dönmüş ama.
Bayağı. Oğlum efsane gözüküyor ya.
Anası sikim leş gibi koktu. Oğlum bu ayakkabı 53 numara mı kanka? Ne bu amına koyayım?
Bu ayağımdaki mi daha şey mi?
Kanka. <laughs> Kanka bırak bunu ki.
Şey ezilmiş olmuş. Oğlum inanılmaz heyecanlı.
Oğlum erkekler harbiden tüm mal varlığını yemeden önce. <laughs> İsmet adaları vermeden önce amına koyayım.
Harbiden ya.
İyi çek sonra güleriz.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Peki Ilgaz'ın parayı 25'e katlayıp tüm tatili beleşe getirmesi.
Ilgaz 25'e katlarsa biz aramızda bölüşüyoruz o parayı. Kazandığı bütün parayı bize verecek.
Bir şey diyeceğim. Herkes elini kolunu sallayıp New York'a girebiliyorsa o zaman niye Six Casino giriyor diğerleri?
Bence kayıt falan yaptırmamız gerekiyor. Kayıt yaptırmam... Ya şöyle, yüksek ihtimal biz burada oynayamayacağız.
Ne?
Çünkü minimum bet falan yüksek olacak yüksek ihtimalle. Bilmiyorum öyle.
Biz buraya uyku için geldik, arabayı park etmeye.
Aynen. Ya 25 dolara motel kiraladık yani.
Evet. En azından bıçaklanmayacağız uyurken ama. Gerçi bazı senaryolarda John Wick falan çıkıyordu amına koyayım otoparktan, hatırlıyor musunuz? John Wick otoparktan beliriyor ya. Oğlum adam janti oldu 2 saniyede ya. Oğlum herkesin bavulu ayrı amına koyayım ya. Çok iyi. Adam Barcelona torbası getirmiş.
Giydi mi Ilgaz ayakkabılarını? Bu mesela kimin pantolonu? Hayır, bu senin mi?
Günaydın. Günaydın.
Güno Las Vegas sabahı.
Hayır benim değil.
Mete.
Arabada uyuduk.
Senin mi?
Uyandırıldık güvenlik tarafından.
Güvenlik tarafından.
Saat sabah 9. Kahvaltıya gidiyoruz.
40 dolar kaybettim. Şu an çok mutsuz hissediyorum.
Kanka evet. Daha fazla oynamak istemedim.
Öyle mi?
Ve düşündüm, şey dedim kanka. 40 dolarla neler alabilirim? Sen ne düşündün?
Daha fazla oynamak istememem bence bayağı iyi bu arada.
Evet.
Ne?
Çünkü
Vermeyeceğini biliyordum ben.
Mete.
Tamam bak, elinde kahve var.
şey bayağı sıkıntı.
Yapma ya.
Nötrleme.
Ilgaz mesela direkt şey kafasındaydı orada. Yani 40 dolar kaybetti ya. Bir sonraki atacağı 40 dolar tamamen ilkinin acısı.
Evet. Evet.
Hırs.
Aynen.
Ve ikincisini kaybettikten sonra direkt sinir, öfke.
Şu lavuğa korna basayım mı?
Ilgaz'a. Arkadakine mi? Kime?
Buna amına. Hadi be kardeşim ya.
Sigara iç.
Elemanı lavukluk amına koyayım ya. Gazinolardan banlanan adam.
Bugün kendimi kumarbaz gibi hissetmiyorum.
Sabah uyanıp söylediği ilk şey olur mu ya bir insanın?
<laughs> Bugün ilk söylediği cümle oydu ama. İlk kurduğu cümle o.
Beyler ben burada çok mutluyum diyordu ya dün. <laughs> Ve ben daha fazla...
Dur bekle.
Cinayete teşebbüs.
Ha, tamam.
Oğlum bak burada sigara yakarsanız harbi öldürürüm sizi ha.
Ben yakmıyorum. Ben içmiyorum.
Oğlum her indiğimiz yerde sigara yakılıyor ama. Hadi gelin beyler. And I'm never gonna miss the show. Oha arabaya bak.
Bir ikisi de şu.
Anahtar nerede?
Kim anahtar? Ben ya da içeride.
Anahtarı unuttuk. Naçizane. Bu Amerikan kahvaltısı dediğin ama tatlı oluyor herhalde. Breakfast combo serves it anytime. Aha.
Skilletler nasıl burada? Şortla keske devam ya. Allah kahretsin.
Helal. <laughs> Mahzendeyiz amına koyayım. Güneş görmeyen tek oda. Gerçekten çok iyi uyumamız için dizayn edilmiş. Abi. Yazık amına koyayım. Mezsen hiç sevemezsen. Evet, otel bu şekil. Bir otel. Filmlerde gördüğümüz Amerikan tarzı her şey gerçekten Amerikan tarzıymış.
Bu şey moteller nasıl?
Onu öğrendim.
Ben
Bu şeklinde moteller.
Evet bu şekil mesela hep suçlular burada yatıyorlar mesela, farkında mısın?
Ne?
Filmlerde en azından.
Ben böyle bir motelde kaldım.
Las Vegas sokakları Yiğit. Las Vegas'ta böyle bir memleket. Şu an güneş var ama çok böyle pişirmiyor. Çok soğuk da değil, böyle tam ortası. Havalar güzel. Caesar Palace'a gidiyoruz. Önce Hard Rock'a gideceğiz. Etrafında böyle Marshalls, Ross falan bir ton bir şey varmış. Oraya uğrar. Oradan sonra da gidip bir şeyler yiyip ya geri döneceğiz ya da başka bir şey yapacağız. Ona daha karar kılmadık. Keyifler yerinde. Biraz yorgunluk var. Uyku, uzun zaman sonra yatakta uyuduğum için ha böyle uyku yetmedi gibi geldi. Gece uyuyup kendime gelirim muhtemelen. Sonrasında da Miami yolcusu. Miami'den Tampa'ya nasıl gideceğimi kararlaştırmam lazım. Ona bakacağım. Çok iyi yer ya. Evet abi, Burlington. Burada NBA, NFL ceket itemler falan var. Bunları taşıyacak yerimiz yok maalesef. Belki bir şort çekilebilir.
Bunlar da çok çirkinmiş ya. Antisocial Players Club. <laughs> Oğlum buranın Burlington'ı daha bir iyiymiş sanki ya.
Shorty got my likeness and image. She ain't even think about tipping. Look at her.
Aç sosu moruk. Var yüksek. Harbiden bayağı yüksek. Sen boya...
Kanka bir gösterir misin? Dur şunun fotoğrafını çekmek istiyorum.
Benim kuzenim Sena Kenoş'um.
Hazır mısın? Tavukla.
Onun sik.
Oh, çok güzel. Gerçekten beklediğim kadar var.
Oğlum bayağı iyiymiş lan.
Bir de baharatlı.
Kanka bildiğim tüm güzel sosların karması gibi.
Yemin ediyorum aylardan beri bunu bekliyordum.
O kadar iyi ki amına koyayım.
Dedi al bu arada fazla geliyor.
Şu ekmeği de bandırıyorlar.
Bandı.
<laughs> Mukbang çekiyorum sanki.
Hungry Bulldogs. Oğlum bu ne amına koyayım? Dünyanın en iyi sosu bu arada.
Benim bak.
Aa, hayvan gibi iyi. Ne? <laughs> Çok aşağılık bir video oldu. Ha hepsi burada var zaten.
Çete yok. Çatal yok.
Sen yere söylüyorum.
Arasana. Sanki bunlar Türk değilmiş.
Değil mi?
Bence değil. Romanya olabilir. Bizim restoranda remoulade sos diye bir şey var. Aynısı.
Bu mudur olay? Olay bu mudur? Oğlum al, aç avucunu koy kendine ye ama hiçbir şey olmaz. Bu seçeneklere bak. Amına koyayım. Per ounce. Ounce'u 1,5 dolarmış. Ya böyle M&M'in her şeyini satmaya çalışıyorlar. Biraz farklı bir mekan. Çok anlam veremedim. Ama böyle tam teyzemlik olduğunu düşünüyorum. Bu neymiş moruk? Yorgan örtü tarzı bir şey mi? Havlu mu? Character blankets'miş. Güzel, farklı bir olay. Ne kadarmış lan harbi? 35 falansa direkt düşünme, 50 dolarmış. Kanka çok iyi ya.
Nerede boko yok ama ya.
Bunlarda indirim var mıdır acaba ya? Oğlum çok iyi dükkanmış oğlum bu. Vince Carter formasına bak. Ananı sikeyim. Ya çok formam var amına koyayım ya. Ben 3 tane forma aldım burada. Mesela Phoenix gelmedik demez. Celtics.
Ne bunun adı şey? Celtics'i biliyor musunuz?
Evet zaten güzel. Boston takım.
Boston'da yaşayacağım ya, acaba bunu mu alsam?
Mesela bu da renk.
Bak bir.
Zor bir seçim bu arada. İkisi de bayağı iyi.
Hangisi?
Ben Panthers'çıyım. Bence onun rengi daha güzel. Burada indirim olan yer nerede moruk ya? Benim şort hatırlarsan.
Sen bak, ben videonu çekeyim.
Çekeceğim mi?
İşim yok, işim yok.
Messi forması var Tanya.
Miami almam ya. Alacaksam ya Arjantin falan alırım.
İlayda. Ya bu ya da şundan alacağım.
Oh. İkisinin de üzerinde çok affedersiniz ırkçılık olacak ama zenci olmak zorunda.
Evet.
Evet.
Tamam.
İkisi de en sevdiğim oyuncular.
O zaman bu daha yakışıklı çünkü.
Anthony Edwards alırdım ben. O dogluğu yapardım.
Kanka bunun böyle grafitisi çok...
Ne yaparım biliyor musun? Anthony Edwards alıp çalsam ne olacak ama?
Evet zaten amına.
Kesinlikle o bu arada.
Çok iyiymiş. Ya da şapkayla uyumlu olsun diyorsan.
Bununla mı? Bu onun takımı mı?
Evet.
Aa, Stephen Curry derdim ya, bu adam çok yakışıklı.
50 dolar. Ya bunlarda indirim yok.
Bunlarda da şey yok mu? Bir al ikincisi %50. Yani bu bakın.
Keşke yap.
Oğlum kalıbı da çok güzel.
Giyeceğim mi?
Ben kesin denerim. Tut.
Kanka <laughs> Allah belası. Ben diyorum ki burası nasıl bu kadar kötü koktu?
Kanka ben diyorum Canes sosu kanka.
Hayvan ya. Kanka böyle nereye kadar aynı odada kalıyoruz ya. Osurma gebereceğim. Ay. Şimdi benim geldi.
Raising Cane's. Ver bakayım şapkayı.
Bu niye aşağı inmiyor?
Joystick'ten yapacaksın.
Oha. Yanlış oldu bir saniye.
Ben öbürünün baskısını daha çok beğendim. Bu oyuncuyu daha çok sevsem de.
Oha bu bayağı şey yapıyor, seni alıyor.
İki kere tıklayınca ortalıyor. Hatta yüzümü takip ediyor şu an.
Çok iyi.
Ediyor mu? Etmiyor. Görmedim.
Bu ne ya? Püh.
Ben bakıyorum hep.
Güzel bence.
Çok sade. Daha bağırmasını istiyorum.
Daha o zaman renkli bir şey. Bence o Baltimore daha iyiydi.
Baltimore mu?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün kumar oynayacağız. Dün 5 doları şöyle yapayım. Dün 5 doları 100 dolar yaptım. Sonra daha fazla yaptım ama kaybettim. 80'le çıktım. Bugün kumar köpeği olacağım. Günahkarız bugün.
Ne diyorsun?
Hangisi?
4 seçenek var. D-Wade, bu, bu, bu.
O şu ikisi, ikisinden biri.
Öyle mi?
Aynen. İşte ya o ya o, ikisi de güzel. Şunu beğenmedim. Şu diğerini kanka hayır, onu hiç beğenmedim.
Bunu hiç beğenmedin mi?
Ama sen diyorsan ki üzerimde pat bak. Bu mesela şuna göre daha cafcaflı ama bu daha çok bağırıyor.
Bağırmasını istiyorum.
Daha klas. Ama en çok bu bağırıyor.
O daha klas zaten. En çok zaten. Ben bir yerdekini deneyeyim, içimde kalmasın.
Şu.
Bir de çünkü bu benim çocukluğumdan beri en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Kobe tişörtü olsa Kobe'yi alırım. Helal.
Aha.
Ben yanlış aldım lan. Oğlum nereden?
Dur bekle. Ya istiyorsun X large mı?
Evet.
Al.
Cans.
Ver onu. Ooh, I think that I found myself a
Aa yok lan. Aa bunların markalar farklıymış. Yok. Ne diyorsun kuzen?
Allah cezanı ver.
Kanka bunun aynısı Playboy falan.
Zaten adamın giydiği Pussy Hunter, Milf Hunter, Playboy.
Ne diyorsun? Sana ne kadar?
Ne yapıyor mesela?
Hayır.
Kanka o Baltimore en güzeliydi ya.
Baltimore mu diyorsun?
Vallahi onu diyorum. Tamam, Allah çarpsın bu sefer tutacağım.
Oo, her yeri gördüm. Çok felaket havalanıyor bu tişört.
<laughs> Fark ettim o zaman.
<laughs> Felaket havalanıyor. Tamam. Bunu siktir ettik.
Şöyle hepsini göstereyim.
Şimdi bu ama kalıbı güzel. Aynen bu ikisindeyiz. Bunu ama bunu da mı? Bedeni yok. Bunun bedeni yok. Bunu bir de bunu deneyelim.
Tamam dene.
Oğlum ben aklımı yitireceğim. Tam benlik tişörtler. Ben çok seviyorum bu tarz.
Bak bugün Raising Cane's yedik, uyuduk, M&M yedik.
Baltimore
Burada alışveriş yapacağız, sonra kumar oynayalım.
efsane.
Güzel. Oğlum bu kadar hayvan gibi çıktın şu an. Bazı tişörtler seni daha gösteriyor.
Duruyorum.
Bu daha büyük gösteriyor. Şişko değil. Büyük gösteriyor.
Obez gibi duruyor.
Bence kötü durmuyor ya. Güzel.
Ama mesela bunun çok da bir olayı yok. Baltimore alabilir. Tamam seni dinliyorum.
Ver.
Reisim.
Oy.
Kardiyo.
Az önce kardiyoda yapamadım.
Mesela Kobe itemi var mı? Kobe tişörtü. Luka var, Kobe yok.
Geçme. Şunu alalım.
Bunu fırlat ya.
Bir şey diyeceğim ya. Neyse güzelmiş. Hayır bekle, alacağız şunu.
Alıyoruz.
Bu adamların bu Playboy aşkı nedir ya?
Oğlum bu tişörtler de çok iyiymiş. Ananı sikeyim. Ben kanka böyle bir grafik tişört bana lazım ya.
Allah.
Rock var oğlum.
Evet. Şu daha güzel Drak'ın.
Rey Mysterio var mı?
Cefer'di var.
Hayır. Onları da tanımıyorum ki. O zaman Baltimore mu?
Tamam ya.
Tamam.
Kumarda görüşürüz.
<laughs>
Evim en güzel evim mi?
Yok canım, burası bizim evimiz.
<laughs> İstanbul'dan sonra. İstanbul 1 burası 2 mi? Mekan. Uyuyor.
Hayır, ben kumar oynamak istiyorum.
Evet. Ortam efsane. Şu an girmemek için
Ya Tanyer'in sıçmasını beklerken bir rulet atsaydık ya.
Ben de mi sıçsam ya?
yarrağı yedik.
Şaka yapıyorsun.
Biliyorum, benim hemen 5 dakika sürüyor.
Ortam bu şekil. Dün burada oynadık. Ama çekim yasak mı değil mi anlamadım. O yüzden çekmedim garanti olsun diye. Ama bugün biraz daha rahat takılacağım. Yani İlayda'nın 5 doları 100 dolar yaptığı o efsane yer burası.
Hepsi sıçmaya gitti.
İlayda ve Siyahoğlu. Türkiye'nin gururu. 5 dolarla geldi.
<laughs> O 5 bile benim değildi, senin de.
5 en dipten. Evet harbiden. French toast 5 doları.
Arkadaşlar keşim yoktu. Oğuz bana sağ olsun French Toast'un yarısını
En diplerden geldi. En dipten buralara.
bana 5 dolar verdi. 5 dolarımı hatta 120 dolar yaptım ama 40'ını kaybettim.
Patlattık.
Patlattım ama 5'ten geldim buralara.
Ben de 40 dolar kaybettim. Hiçbir şey kazanmadım.
Çok çok eziksiniz ya.
Ben direkt amına koyayım harbiden 20 dakikada kaybettim.
Ya bir şey diyeceğim. 2 dakika şunların sıçmasını beklerken rulet mi atsam?
Mesela. Çok param var galiba.
Bakayım ne kadar nakitim var.
Oğlum ben ölüyüm he.
Oğlum çok iyi. Çok iyi.
Mete ağlıyor kanka.
Yere bak, yere bak.
Mete yemin ederim ağlıyor ha.
Nerede?
Al.
Oğlum çok iyi.
Oğlum benim damak var ya kupkuru ha.
Evet benim de. Kanka çok iyiydi amına koyayım.
Tekrar girelim mi?
Bu kanka ben...
En herhalde eğlenen sensin.
Nasıl? Bir şey diyeceğim.
Oğlum ben bir daha yapmak istiyorum ha. Ben de bu arada. Hadi.
Çok iyiydi ama fazla iyiydi amına.
Ben bir daha yap.
Yapıyor muyuz?
Bence yapalım ya. Oğlum ama biz su ya.
Evet.
Öncesinde bir su yapabiliyor.
Kanka çok iyiydi amına koyayım.
Hayatımda bildiğim en iyi şeydi ama. Şey, en öne geçelim ya.
İlayda nasıldı? Oğlum çok iyiydi lan. Ben beklediğimden çok uzun sürdü.
O terste döndü ya.
Evet.
Geçmiş olsun.
Efsaneydi ya.